Harbiye'deki konser serisine devam eden Sıla şarkılarıyla sevenlerini yine mest etti. Sıla beyaz sahne kıyafetiyle göz doldurdu. Sıla sevilen şarkıları eşsiz sesiyle Harbiye'de unutulmaz bir konsere imza attı. Ajda Pekkan'ın Harbiye konserine uzanıyoruz. İpek Tuzcuoğlu, Süperstar'ın konserini izlemeye gelen isimlerdendi. Süperstar, ışıltılı tulumu ve beyaz tül detaylı sahne kıyafetiyle göz kamaştırıyor. Ajda Pekkan yüksek sahne enerjisi ve dans şovlarıyla sevenlerine unutulmaz anlar yaşattı.